Hepinize yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sabah saat 8'de uyandım. Bade Su da işte 8.30-9'a doğru uyandı. Güzel kahvaltımızı yaptık Bade Su ile beraber. Şimdi ona öğlen için çorbasını yapıyorum. Meşhur tarhana çorbamız. Tarhana çorbasını çok seviyor Bade Su. Arpa şehriye çorbası, yoğurt çorbası onları da çok seviyor ama tarhana çorbasını bir başka seviyor. Şimdi ona çorbasını yapıyorum. Öğlene hazırlık. Öyle işte arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yaptınız? Bizler iyiyiz çok şükür. Yine 3-4 gün ara verdim. Çünkü normalde pazar günü büyük kızımın doğum günü. Ama biz pazartesi günü yapacağız. Çünkü pazar günü sokağa çıkma yasağı olduğu için pazartesi günü yapmaya karar verdik. Nerede yapacağız? Annemlerde kutlayacağız. Her sene olduğu gibi ilkokul öğretmeni bizi hiç yalnız bırakmıyor, Erdem Bey. Ondan sonra annemin yeğeni ve eşi olacak. Hep birlikte yine aynı ekip doğum gününü kutlayacağız. İnsanın sevdiği insanlarla bu tür özel günleri birlikte geçirmesi çok güzel bir şey arkadaşlar. Allah herkese nasip etsin. Bir yandan çorbayı karıştırıyorum dibi tutmasın diye. Bu arada dün akşam burada bir hava patladı. Şimşek, gök gürültüsü, yağmur. Yani felaket diyebilirim size. Haziran ayında bu yağmur, çamur. Evet yağmadı anneciğim, yağmadı. Evet yağmadı. Bade de benim gibi çok korkuyor gök gürültüsünden. Yani anlatamam size. Evet evet yağmıyor aşkım. Gök gürüldemiyor aşkım. Nasıl söyleyeyim size? Yaklaşık 11'de başladı. Gece 12.30-1'e kadar devam etti. Sanki yer yarılıyor zannettim yani. Öyle bir gürültü vardı. Ama çok şükür geceden sonra bitti. Öyle işte arkadaşlar. Ben şimdi çorbamı yapayım bir güzel. Şöyle bir etrafı toparlayayım. Kısa kısa çekmeye çalışacağım ama gün içinde bade suyla ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Çünkü sürekli telefonu istiyor. Tripodum da olmadığı için evin içinde rahat hareket edemiyorum. Bakalım. Böyle işte arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz.
Tatlım sen ne yapıyorsun? O yastıkları niçin eziyorsun sen? Onlara ayak basılmaz ki. Anne onları temizliyor, sen üstüne basıyorsun ama. Öyle olmaz ki aşkım. Aa, onları da alıyor. Bak yaramaza, bak yaramaza. Bade su. Allah, o da düştü. Ne yapacağız şimdi? Gel hadi yat buraya. Yat hadi buraya. Bak kedini de al hadi. Kedini de al oradan. Evet. Hadi git yat oraya. Yat oraya kısmet. Nasıl yatıyorsun sen oraya? Aferin sana. Bu popo ne? Bu popo, bu popo ne havada? Bu popo ne havada? Bu popo. Bu popo ne havada? Evet. Ablalara bir günaydın de hadi. Günaydın de, el salla. Neredesin sen? Ben seni göremiyorum. Ben seni göremiyorum Bade Su. Neredesin? Aa, Bade Su yok. Bakabilir miyim? Aa, buradaymış. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz enerjimiz tavan yine. Güne çok güzel konuşamadım. Güne çok güzel başladık. Görmüş olduğunuz gibi oyuncaklarımızın hepsi yerlerde. Her zamanki gibi. Evet. Ne yapıyorsun anneciğim? Evet, onları daha sonra alacağız, toplayacağız buraları. Değil mi? Koltuğun altlarında, vitrinlerin altlarında, ne ararsanız var. Yakında oyuncakçı dükkanı açacağım. Her yer oyuncak. Bilmiyorum böyle nereye kadar sürecek bakalım bu oyuncak merakı. Bade Su, ben seni göremiyorum. Neredesin? Bade Su yok, gitmiş. Aa, Badesu'nun suratı da yok. Bade Su. Anlıyor kameraya çekildiğini, hiç bakıyor mu bak. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Seni yaramaz seni. <laughs> Sen var ya sen. Öyle işte arkadaşlar. Ben şuraları bir toparlayayım. Güzel süpüreyim, sileyim. Tabii o aralarda çekebilir miyim kameraya bilmiyorum ama. Canım. Kimi arıyorsun sen telefonunla? Bade Su, telefonunla kimi arıyorsun sen?
Anneanne.
Anneanneyi mi arıyorsun? Anneanne neredeymiş? Ha? Anneanne neredeymiş? Nereye gitmiş? Dedeyle birlikte markete gitmişler değil mi? Alışveriş yapmaya gitmişler. Evet, baba da markette. Elif abla nerede peki?
Anneanne. Anneanne de evet. Sen Elif ablanı ne kadar çok seviyorsun? O kadar çok mu seviyorsun? Aferin benim güzel kızıma. Dedeyi ne kadar çok seviyorsun? Evet, kocaman. Fil gibi seviyorsun. Peki anneyi? Oo, kocaman seviyormuş. Maşallah, subhanallah sana. Tatlı kızım benim. Oo, kocaman uzamışsın sen. Boyun çok kocaman olmuş senin. Evet. Bade'nin boyu uzamış arkadaşlar. En çok hangi oyuncağını seviyorsun Bade Su? Onu mu seviyorsun? O ne? Alo alo değil mi? Sen onunla kimi arıyorsun? Evet. Başka var mı orada? Aa, bir tane daha alo alo var. Evet, o da yeşil, o da yeşil değil mi? Çok güzel renkleri. Harika.
Anne.
Evet, birini bana mı veriyorsun? Tamam, birini bana ver, diğeri sende kalsın. Alo, Bade Su'yla görüşebilir miyim? Orada mısınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Konuşsana kız, konuşsana kız. Bıcır bıcır ötüyordun kız. He he, konuş aşkım. Al aşkım. Ha tamam, onu bana vereceksin. Tamam, onunla ben konuşayım. Alo. Alo. Bade Su Hanım. Siz yaramazlık yapmayı çok mu seviyorsunuz? Evet. Yine görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay yap kızım. Bay bay. Nasıl bay bay yapıyorsun sen? Of. Of. Evet arkadaşlar, ben şimdi ne yapıyorum? Kendime güzel yeşil çay yapıyorum. Vazgeçilmez çayım yeşil çay. Suyumuz kaynasın da. Evet. Her zamanki gibi yerimi aldım. Yeşil çayımı da aldım. Birazcık keyif yapacağım. Ondan sonra işlerime tekrardan koyulacağım. Hava parçalı bulutlu ama öğleden sonra açacak diyor. Bakalım. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben ne yapıyorum? Badesu'nun oyuncaklarını topluyorum. Hava o kadar sıkıntılı ki hemen üzerimi değiştirdim. Çok sıcak var. Oh, bu oyuncaklar. Topla topla bitmiyor. Bade suyu mama sandalyesine oturtturdum. Yoksa ayak altında durursa şimdi evi süpüreceğim. Evi süpürürken ayağımın altında dolanıp duruyor. Maşallahı var yani.
Çamaşır sepeti oyuncak arkadaşlar. Her gün boşaltıyoruz. Akşamları topluyoruz. Sabahları yayıyoruz. <clears throat> Bazen vallahi artık dokunmaya bile fırsatım olmuyor. Akşamdan bırakıyorum. Çünkü sabah tekrar dağıtıyor. Bu arada tabii her gün her yeri silip süpürmem gerekiyor. Bade su çok ufak olduğu için yerlerde hep yatıyor, kalkıyor, yuvarlanıyor. Hiç de kolay olmuyor benim için. Hava çok güzel bugün. Bakalım haftaya şu doğum gününü bir atlatalım da havalar güzel olursa bir denize gitmeyi düşünüyoruz artık. Zaten geçen videomda söylemiştim, Temmuz ayı gibi bir açılış yaparız. Havalar sıcak, güzelken çocukları şöyle bir denize götürmek istiyoruz. Büyük kızım da çok seviyor denizi. Bade su da suyu çok seviyor Allah'tan. O kadar şanslıyım ki o konuda yani. Ben de bayılıyorum denize, deniz havasına. Bakalım babamızın izin gününde artık gitmeyi düşünüyoruz. Buranın plajı çok güzel arkadaşlar. Bu sene mavi bayrak aldı. Tertemiz suyu. <clears throat> Pardon. İnkumu ismi. Yaklaşık bir, yanlış bilmiyorsam bir ne kadar 3 kilometreden fazladır herhalde sahili. Ama harika bir yer. Benim çocukluğum orada geçti. Öyle işte arkadaşlar, bakalım. <clears throat> Bakalım gidersek çok iyi olacak. Bize de iyi gelmiş olacak. Çocuklara da iyi gelmiş olacak. Öyle işte arkadaşlar. Oyuncakları topladım şimdi. Şu koltukların altındaki ıvır zıvırları da toplayayım da bir an önce. Ondan sonra işimize koyulalım. Anneciğim ne yapıyorsun ama sen? Onları niye atıyorsun yere? Ben şimdi kaldırdım. Ah Badisa. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Sevginin arkadaşı geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi başlayacağız süpürmeye. Hadi bakalım bize kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, şimdi salonumu süpürdüm. Tabi bade su yine durmuyor. Her zamanki gibi. Görmüş olduğunuz gibi Petito yiyor. Peti peti petito. Sağlıklı petito. Suyunu da iç kızım. Aferin sana. Ben de bir soluklanayım arkadaşlar. Çok yoruldum. Az önce yeşil çayımı içtim, bir kendime geldim. Hava yine her zamanki gibi çok sıcak. Suyum çıktı yani. Suyum çıktı. Bu arada bir 2-3 gün önce çamaşır makinem bozuldu. Nasıl bozuldu derseniz çamaşırları attım makineye bir güzel. Deterjanımı koydum. Çalıştırma düğmesine bastım ve sigorta attı. Böyle kocaman bir ses evin içinde. Sonra hemen arızasına baktık internetten. F6 arızası gösteriyordu. Sanırım kapak kilidi bozulmuş. Evet, 3 senelik makine arkadaşlar bu. Kapak kilidi bozulmuş. Tabii ben bu 2-3 gündür elimde çamaşır yıkamaktan helak oldum. Çünkü sürekli <clears throat> hava sıcak olduğu için üzerimizdekileri sürekli değiştiriyoruz. Badesu'nun eşyaları var. Ne yapacağım bilmiyorum. İnternetten bakalım, Akın parça siparişi verdi. O geldiği zaman inşallah uyar da makinama bir şekilde kavuşurum. Gerçekten Allah yani çamaşır makinesi, bulaşık makinesi olmayanlara kolaylık versin. Çok zor, gerçekten çok zor. Onlar çok büyük bir kolaylık çünkü bizim için. Hele ki evde küçük çocuğunuz varsa. İç kızım suyunu. Aferin sana. Evet, bol su içmemiz gerekiyor değil mi? Aferin sana. Öyle işte arkadaşlar. Ben ne yaptım? Mutfağımı toparladım. Bade suyun çorbasını yaptım. Salonu süpürdüm. Daha bir sürü işim var tabii. Daha ortada yemek yok. Yemek düşünmem lazım. Daha karar vermedim. Sonra yıkanacak olan bir balkonum var. Dün akşam tabii yağmur sepkenli yağdı. Resmen dolu yağdı yani. Bakalım orayı da bir Allah'ın izniyle yıkayabilirsem kendime geleceğim. Sonra neresi var bade su? Sevginin işi biter mi? Bitmez.
Değil mi? Antremiz var süpürülecek, yatak odamız var. Banyomuzu temizlemem gerekiyor. İş biter mi? Geceye kadar iş bitmiyor arkadaşlar. Evde olduğunuz sürece iş bitmiyor. Çalışmak en güzeli biliyor musunuz? Gerçekten. Çalışıyorsunuz, yoruluyorsunuz, onun karşılığını alıyorsunuz. Ama evde öyle değil. Evde hiç dinlenemiyorsunuz. Allah ev hanımlarına kolaylık versin. Gerçekten anneme çok hak veriyorum. Zamanında dinlemiyorduk falan filan ama gerçekten insan anne olduğu zaman, ev hanımı olduğu zaman bazı şeyleri çok iyi anlıyor. Öyle işte arkadaşlar. Yine görüşürüz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Oh, o kadar yoruldum ki anlatamam size. Evin işi biter mi? Bitmiyor işte. Bitmiyor, bitmiyor değil mi Bade Su? Evet, kaplumbağanı takalım kızım. Ben ne yaptım bugün, neler yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Valla evi süpürdüm, sildim. Balkonu yıkadım. Yemek yaptım. Badeyi yıkadım. Kendim duş aldım. Valla 3 kere üstümü değiştirdim, çıkardım. O kadar aşırı derecede bir sıcak var Bartın'da. Ne yapıyorsun anneciğim? Evet tamam, alabilirsin onu. Öyle işte arkadaşlar. Yorgunluktan bittim ama. Sıcakta da yani iş yapmak gerçekten çok zor. Evde olanlar bilirler. Hele hele sıcakta yemek yapmak yani zor, yani zor. <laughs> Artık sıcaktan ne konuşacağımı da bilemiyorum. Artık beynime vurdu yani sıcak, öyle diyeyim size. Bade Su zaten çok az uyudu bugün. 1 saat falan uyudu. Normalde öğle uykularını o yaklaşık 2-3 saat uyuyor. Eskiden günde bir kere, pardon 2 kere uyuyordu. Şimdilerde tabii büyüdüğü için artık bir kez uyumaya başladı. O yüzden de geceleri artık erken saatte uykusu geliyor. Erken yatıyoruz, erken kalkıyoruz. Öyle işte arkadaşlar, çocuk bile rahat etti yani duş alınca. Öyle bir sıcak yok. Getir kızım bana onu. Ne o anneciğim, bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Evet, kopmuş değil mi o? Tokası kopmuş. Onu gösteriyor bana. Allah'ım yarabbim. Ben alayım mı onu istersen? Hadi bebeğine tak onu. Bebeğinin saçına tak kızım. Evet, aferin benim kızıma. Öyle işte arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.